Bayağı acıktım bu arada.
Ben de çok acıktım. Buraya geleceğiz diye hiçbir şey yemedik arkadaşlar. Burada bütün Asya yemekleri sınırsız. İstediğiniz her şeyi yiyebiliyorsunuz. 16 euroya istediğiniz kadar Asya yemeği yiyebiliyorsunuz. Tabii ki bunun yanında sınırsız sushi de eşlik ediyor. Her şey var. Tavuğundan bütün bu popüler yemeklerine her şey mevcut. Ben size biraz bunları da göstereceğim.
Tabak
Şeyden yiyoruz. Videomuza özel. Bu aralarda çok fazla yemek videoları izliyoruz. Gerçekten kendi aramızda da iddialaşıyoruz. Hep şey diyoruz işte kaç hamburger yersin, sen kaç tane sushi yersin diye. Burada aslında öyle bir şey de yapmak istedik ama onu diğer videoya saklayalım.
ama günü geldiği zaman bakarız.
Kaç hamburger?
10 tane.
10 tane yiyebilirsin.
Rahat yerim.
Hamburger. Ama şey mi, çocuk menüsü?
Evet. En meşhur fast food, dünyanın en meşhur Amerikan fast food şirketinden
Bu konuda çok profesyonelsin. Evet.
normal hamburgerden en az 10 tane. Şimdi insanlar diyecek ki yemek yiyorlar, çocuk hiçbir şey yemiyor.
Arkadaşlar biz Alp'i yedirdik getirdik. Çünkü yani malum burada onun yiyebileceği bir şey yok. Her şey çok soslu. O yüzden Alp yemeğini yedi geldi. Yanımıza da onun yemeğini getirdik.
Bir denetsek mi?
Ama şimdi yediği için, ya buraya gelmeden önce yediği için çok tok.
Bence bir denesin ya.
Zaten
Ne dersin? Şöyle bir.
denesin deyince de çok dikkatli baktı yani. Bence kaç tane tabak biriktiririz bugün? Yani burada şöyle tabaklardan biriktiriyoruz arkadaşlar. Onları garsona vermeden önce bir biriktirelim tabaklarını. Kaç tabak olur?
Böyle tabaklara baktıkça rahat bana sorarsan bir ya 30 tabak olması lazım. İki kişiyiz.
İkimizin toplam.
Aynen.
Şöyle arkadaşlar bu arada sınırsız yiyecek ama tabakların boyutları ufak. Yani haliyle gayet yeterli aslında. Mesela buranın tatlısı, Asya'ya özel bir tatlı var burada. İçerisinde iki tane var. Her şeyin içinde ya tek bir tane sushi oluyor ya da ikili sushiler oluyor. Ama tabii tavuk ufak bir porsiyon yemek oluyor. Zaten yedikçe size onları da göstereceğiz ne porsiyonlar ne kadar. Eğer denk gelirsek arkadaşlar robot garsonları da çekmek istiyorum. Gerçekten harika.
Biraz böyle düşününce artık gelecek bir tık korkutmaya başlıyor insanları ama hepimizi korkutuyor. Ama böyle işte garson robotları vesaire görünce de böyle bir hoşunuza gidiyor yani.
Konseptlerde farklı konseptler var. Sushi market için geçerli. Hepsi aynı çatı altında. Bizim söylediğimiz kendin büfeye gidip istediğini alıp gelip oturup yiyorsun.
Onlar da ama sıcak yemekler de oluyor. Isıttığın, değil mi?
Nasıl sıcak yemekler?
Yani şey takıyorsun ya böyle ucuna. Klipsler var. İstediğin sosları istediğin şeylerde ekliyorlar.
O ayrı bir konsept.
Ha.
O tekrar bir teppanyaki, yani her şeyi alıp pişmemiş tabağın üstüne verip aşçı sana hazırdan ve taze taze yapıyor.
Evet.
Bizim bugün olduğumuz konsept içinde running sushi diyorlar. Yani koşan sushi. Gördüğünüz gibi bu ufak ufak tabaklar yanımızda bandın üzerinde gidip geldiği için oradan kendimizi alıyoruz. Bence çok başarılı bir konsept.
Bence en güzel konsept hatta bu. Yani hem kalkmıyorsun ekstra.
Evet, ben de o işte büfelerde kalkmayı hiç sevmiyorum.
Evet.
Gerçekten bayağı bir atmosferi de bozuyor. Ve bilmiyorum, böyle şeyi modu yakalayamıyorsun. Devamlı birisi kalkıyor falan, gidiyor geliyor. Böyle çok keyifli oluyor.
Bence de böyle keyifli. Yani öyle olduğu zaman tabii çocuk da olduğu için sürekli birimiz duralım birimiz gidelim oluyor. Bu çocuklu aileleri bir tık zorluyor. Çünkü öyle yerler daha kalabalık oluyor. Burası da açıkçası çok dolu, çok kalabalık. Günün her saati kalabalık sanırım, değil mi burası?
Aynen, devamlı böyle.
Çünkü dediğim gibi tekrar tekrar söyleyeyim. 16 euroya sınırsız yemek yiyebiliyorsunuz burada. İçecekler hariç. İsterseniz içecekleri ekstra alabiliyorsunuz. Ama yani şu an kuru bilmiyorum ama kaç TL'ye tekabül ediyor?
Adam başı baktığın zaman 500 lira falan yapıyor.
Peki sana bir sorum olacak. Bu konsept Türkiye'de olsaydı sence nasıl olur?
Şimdi Türkiye'de olsaydı paketleyip de götürenler falan da olabilir.
Evet.
Burada bir yakın arkadaşımızın anlattığı bir mantıcı vardı hatırlarsan. Kulaklarını çınlatalım.
Evet.
Mantıcı iflas etmiş yani, bu bir gerçek. Çünkü sadece o değil, birçok kişi yani 6 tabak, 7 tabak, 8 tabak mantı yemek ne demek sonuçta? Yani ben 3 tabaktan sonra patlarım artık.
Evet. Bu değil mi senin tavuğun?
Hayır.
Değil mi?
Alpay'ın her zaman burada yediği tavuktan şu an burada olmadığı için biraz üzüldü. Bakalım belki yaparlar. Burada arkada mutfak var bu arada. Hemen mutfaktan hazır çıkıyor bu ürünler.
Açık mutfak.
Açık mutfak. Size de buradan kalkarken bir açık mutfağı da göstermek isterim. Oradan hemen sıcak sıcak geliyor bu yemekler.
Kann man die noch da lassen? Weil wir sammeln den machen nach einem Foto, deshalb. Ach so. Vielen Dank. <laughs> Sonra şey dedim, bırakabilir misiniz biz toplayıp fotoğraf çektireceğiz hep beraber diye.
Sadece yemek koymuyorlar arkadaşlar. Tatlıları ve meyveleri de var.
Salatalar da var.
Salatalar da var. Yani aklınıza gelebilecek her türlü çeşit Asya sofrası mevcut. Ben sweet chili arıyorum hala ama bulamadım. Farklı sushi
Bu kalamari mi, soğan halkası mı?
bilmiyorum, soğan halkasına da benziyor. Deneyeyim.
Peki pilavı neden bununla yerler?
Daha az yesinler diye. Çünkü hepsi çok zayıf.
Daha mı az yesinler diye yoksa daha mı hızlı yesinler diye?
Niye hızlı yesinler? Bence yavaş yesinler ve zayıf kalsınlar diye. Çünkü bütün Asyalılar zayıf. Ben hiç kilolu Asyalı görmedim.
Evet, genel olarak kısa boylu ve zayıf olurlar. Doğru.
Ve çubukla yedikleri için bence zayıf. Çok yemiyorlar. Hani bizde de vardır ya, az az ye, hepsini çiğneyip yut. Çubukla yediğin zaman da öyle oluyor. Az az yiyip hepsini çiğneyip yutuyorsun.
Avusturya'da olan bir konsept.
Konsepti. Evet.
Yani bu şirketin tabii ki tüm dünyada bir sürü ülkelerde var. Ama mesela farklı farklı ilk başladığında tabak başına sen yiyordun, istediğini alıyordun, tabağın rengine göre para ödüyordun. Mesela 8 tabak yemişsin, turuncu tabağın başı 3 euro, mavi 2 euro.
Daha pahalı.
Şimdi istediğin kadar ye konseptine döndü işte. Bence daha güzel oldu. Evet.
Bu arada robot geliyor arkadaşlar. Bu robotlardan bahsediyordum ama robotun yanında ekstra garson da geldi. Yani
Alp'ten dolayı geçemedi ondan.
Alp'ten dolayı geçememişler. Yoksa masalara kadar gelip servis ediyor. Siz de basıyorsunuz sonrasında aldım diye. Geri gidiyor. Sonunda yan taraftan elini uzatarak aldı resmen. Şurada tavuğu kimse kapmasın diye
En sevdiğim burada gerçekten bu.
Benim hiç aklıma bile gelmez o yani. Çok tercih ettiğim bir şey olmadığı için ama az önce gördüm herkesin tercih ettiği bir şey yani arkadaşlar. Gerçekten herkes onu kapmaya başladı. En sonunda sana gelmeyecek sandık hiç. Yine bitecek sandık ama elini diğer tarafa uzatarak.
Şimdi bir de bu biliyorsun çevrecilerin konuları var. İşte dönüşümdü, şeydi. Aslında baktığın zaman bazı restoranlar, burada da hatta var o konseptlerden.
Evet, çok fazla var.
Ve çok fazla alıp yemediğin zaman senden para alıyorlar üstüne.
Evet arkadaşlar, bu da var.
Ceza, yani ceza ödüyorsun.
Evet, mesela sınırsız diye alıyorsunuz, masanıza dolduruyorsunuz. Geliyorlar. Onun ne kadardı? Şey, 5 euro mu?
5 euro kadardı tabak başına.
5 euro kadardı galiba tabak başına ama aldığınızı tüketmediğiniz takdirde tabak başı 5 euro ceza ödüyorsunuz. O yüzden yani yiyebildiğiniz kadar alın. Hatta bir şey yedikten sonra tekrar yeni bir tabak alın. Böylelikle israf da etmemiş olursunuz.
Benim de ilk yarım saat beklediğim tavuk şu an yani 10 tabakta bir.
Bir sürü geldi. Evet. 10 tabak bile değil bak.
Usta ellerine sağlık.
Bu kaçıncı tavuğun senin?
6 çarpı 3 18 tane falan yedim arkadaşlar, bakın. 18 tane ekşi tatlı soslu.
Şaka yapıyorsun.
Hayır. Tatlara geçtik mi bu arada?
Tatlılara işte ben bir tane yedim ama çok beğenemedim. O yüzden geçmek istemiyorum. Sen şu muffini yiyebilirsin.
Muffin yemek istemiyorum ya.
Bu arada kavun bile var.
Evet, portakal da var.
Şurada bir kek var mesela. Öyle bir şey yemek ister misin?
Pasta gibi.
Pasta gibi.
Yok, onu da canım çekmiyor.
Şurada böyle puding gibi.
Bence ben tekrar bir tavuk yiyeyim ve
Şaka yap.
hayır.
Kaçıncı tavuğu? Gıdaklayacaksın yakında.
20 olabilir. 20 olabilir.
Gıdaklamadan alayım mı?
Hadi son. Hadi bakalım son arkadaşlar.
Sonra bu tavuklar niye bitti oluyor işte. Senin gibi herkes öyle alsa.